Evet, fıkıh usulünde şer'i hükümlerin delilleri, yani İslam hukukunun kaynakları bağlamında özellikle herkesin ezbere bildiği dört delilden bahsedilir. Buna edille-i şer'iyye, edille-i erbaa, dört delil deniliyor. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Elimdeki e, kitapta şöyle anlatılıyor. Bu dört delilden birinin delalet ettiği her hüküm vacibül ittibadır. Bu hükme uymak gerekir. Şu var ki bu delillerin hepsi hükümlere delalette aynı derecede değildir. Bunlar şöyle bir sıraya tabidir. Önce kitap, sonra sünnet, sonra icma, sonra kıyas. Müslümanlar arasında hiç ihtilafsız kabul edilmektedir ki kitapta mevcut hükümle amel etmek farzdır ve kendisinde hükmü bilinmek istenen olayın hükmü bulunduğu sürece onu bırakıp başka bir delile yönelmek caiz değildir denilmekte hocam.
Evet, böyle diyorlar ama mezheplerin bu dediklerine uyduklarının çok nadir örnekleri vardır. Biz bugün faiz örneğinden hareket edeceğiz. Kısa bir özet vereyim size. Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde şöyle buyuruyor. Faiz yiyenlerin duruşu şeytanın kandırılıp kandırıp aklını çeldiği kimselerin duruşundan farklı değildir. Bu onların alım satım tıpkı faizi işlem gibidir demeleri sebebiyledir. Halbuki Allah alım satımı helal, faizi işlemi haram kılmıştır. Şimdi alım satım tıpkı faizi işlem gibidir demelerinden dolayıdır. Bugün de bütün faizcilerin söylediği sözdür. İşte şunun peşin fiyatı on lira olan bir malı bir ay vadeli eğer on bir liraya satıyorsanız bu caizse bugünkü on lirayı bir ay vadeli on bir liraya değiştirmek de caiz olmalıdır. Bir benzerlikten hareketle şey yaparlar. Tabii ki esas olan benzerlik değil, kadın erkek arasındaki benzerlik sayılmayacak kadar çoktur ama farklılıktan dolayı birine kadın, birine erkek deriz. Ya da şimdi Fatih Hoca ile benim aramdaki benzerlik sayılamayacak kadar çoktur ama aramızdaki farklılıktan dolayı birisinin adı Fatih Orum'dur, birisinin adı Abdülaziz Bayındır'dır. Şimdi buradan mezheplere vardığımız zaman bakın burada Allahü Teala çok net olarak şunu söylüyor. Alım satım tıpkı faizi işlem gibidir derler diyor. Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerinin tamamı alım satımı faizin alt başlığı sayarlar. Faize ayrı bir şey ayırmazlar, vermezler yani. Ondan sonra faizi tanımlarken bir ticari faaliyet olarak tanımlarlar.
Yani mesela Hanefiler şöyledir. Faiz mübadeleli akitlerde taraflardan biri lehine şart koşulan karşılıksız fazlalıktır. Bu ne demek? Mübadeleli akitler. Yani bir şey alıp veriyorum. E mübadeleli akitlerde taraflardan biri lehine şart koşulan karşılıksız fazlalık. Bu ne demek? Öyle bir tarif yaparlar ki kimse bir şey anlamaz. Tabii kendilerine göre bir takım işte faiz e, illetleri şey yap, tespit ederler. İşte e, faizle ilgili Resulullah'ın hadisleri vardır. Bir altın mal hadisi vardır. Altın, gümüş, arpa, buğday, hurma ve tuz. İşte bunların alım satımlarında yani aynı cins malları alıp satıyorsanız diyor Resulullah, şey yapın diyor, eşit olsun ve peşin olsun. Sizin faize girmenizden korkuyorum. Bu faizdir demiyor. Faize girmenizden korkuyorum ki bu muhteşem bir e, tespittir gerçekten. Ben her zaman şey yapıyorum. Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğunun en güzel delillerinden bir tanesidir ki Kur'an-ı Kerim'e son derece uygundur. Ama bunlar tutmuşlar. Allahü Teala bakın Kur'an-ı Kerim'de faizi tarif eden ayet var. Şimdi o ayeti ben size okuyayım buradan. Allahü Teala diyor ki: Ey müminler, Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının. Ona gerçekten güveniyorsanız kalan faiz alacaklarınızdan vazgeçin. Çünkü başlangıçta Müslümanlar da faizcilik yapıyorlardı. Bu ayetler inince faiz alacaklarınızı bırakın. Peki faiz ne olmuş oluyor? Diyor ki Allahü Teala burada, eğer vazgeçmezseniz Allah ve Resulü tarafından açılmış bir savaşın içinde olduğunuzu bilin. Tövbe ederseniz ana mallarınız sizindir diyor. Ana mal. Eğer bu bir ticaretse, ben bu malı sattım, karşılığında şunu aldım dersem, bana göre ana mal bu, bu maldır, karşıya göre ana mal buna ödediği bedeldir. Ama ana mal sizin, ben alacaklıdan mal sattığım zaman birisine, mesela Fatih Hoca'ya bunu sattıysam, ben daha sonra bunu ondan isteyemem. Bedelini ancak isterim. Ama ana malı isteyeceğim sadece borçlu ilişkisinde olur. Borçlu alacaklı ilişkisinde olur. Ne haksızlık eder ne haksızlığa uğrarsınız diyor. Bugünkü enflasyon da şey yapıyor. Yani para değeri kaybolduysa eşit, eşitlendirirsiniz ki muhteşem tabii, Allah'ın sözü ancak böyle olur. Karşı tarafa haksızlık etmek de yok, haksızlığa uğramak da yok. Ana mal ancak borç alacak ilişkisinde olur, başka hiçbir şey de olmaz. Ondan sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de zaten hadislerinde faiz sadece borçlu, borçlu olur, faiz sadece vadeli borçlu olur diyor. Araya vade olmazsa zaten faizden söz edilemez. Şimdi bunlar Allahü Teala bunu böyle yaptığı halde bakın, alım satımla faiz iki ayrı şey olduğu halde bütün mezhepler bu faizle ilgili hiçbir ayeti kendilerine delil almazlar. Resulullah'ın ayete uygun hadislerini hiçbirisi delil almaz kendilerine. Sistemleri için almazlar. Ha, hepsi de borçtan elde edilen gelir faizdir derler ama o bir şey ifade etmez. Sistemlerini onun üzerine kurmuş olmaları lazım. Ondan dolayı mesela bakın ben size diğer mezheplerin nasıl faizi tanımladıklarını da anlatayım. Şimdi Şafii mezhebi şöyle diyor. Faiz belli malları akit sırasında şer'i ölçekle eşitliği bilinmeden peşin veya bedellerden her ikisi yahut biri veresiye olmak üzere değiştirmek için yapılan sözleşmedir. Bir şey anladınız mı? Bin defa okuyun hiçbir şey anlayamazsınız. Halbuki Resulullah'ın sözünden faiz sadece borçlu olur, faiz sadece vadeli borçlu olur. Ne kadar güzel. Bugün bütün dünya bilir bunu yani. En cahil adam bile rahatlıkla anlar. Peki Şafii mezhebinin faiz tanımı ne? Ha onu ha, onu şey yaptık. Maliki mezhep, mezhebi de buna benzer bir faiz tanımı yapar. Hanbeli mezhebi de işte Hanefi'ye de, Şafii'ye de, Malikilere de uygun şey yapar. Gerçekten şey yaptığımız zaman e, siz e, bakın buradan şey yapayım. Mesela, mesela Hanefi mezhebine göre faiz sadece tartılan ve ölçülen mallarda olur. Ölçek ve tartı. Peki bugünkü parada tartma ölçme var mı? Bugün ben sana yüz lira borcum var. Kaç gram yüz lira? Artık şu anda şey de oldu. Dijital para dönemine de girildi internet üzerinden. Hadi tart bakalım. Hadi bir bardak para ver mi deniyor? yüz gram para ver mi deniyor? Hanefilere göre bugünkü paraları borç olarak vermeyin. Borç verirseniz faiz olur. Ama bugün de ki ben sana şimdi bir milyon lira para verdim. Şu kadar zaman sonra bana şu kadar dolar vereceksin. Ya da hemen peşin olarak şey yapın, dolarla diyelim Türk lirasını değiştirin. Mesela şey yaptım, Fatih Hoca diyelim benden borç para istiyor. Ne zaman ödeyeceksin? yüz bin lira istiyorum. Ne zaman ödeyeceksin? Tamam şeyde. Olur, hay hay. Ben sana yüz bin lira, şey, yüz on bin lira borç verdim diyorum. Veriyorum ona yüz on bin lira. Bir ay sonra bana yüz on bin lira ödeyeceksin. Tamam. Ondan sonra da diyorum ki getirsen o yüz on bin lirayı şurada değeri yüz bin lira olan dolarla değiştireceksin. Değiştirdik. Tamam, alıyor dolarla gidecek. Cebinde yüz bin lira değerinde para var, borcu yüz on bin lira. Hiç faiz olmaz. Bakın bugün dört mezhebin dördüne göre de ki Şia da Hanefi mezhebine uygun bir yapısı vardır. Tamamına göre Şii Sünni ayrımı yapmaksızın dünyanın en kolay çalışan bankası rahatlıkla kurulabilir ve faizde zirve. Çünkü bunlar ne bir ayete uyarlar ne de hadise uyarlar. Öyle usulü fıkıhta Kur'an varsa başka delile gerek yok demelerine bakmayın. Bu sadece laftadır. Allah yardımcımız olsun.